Geliyor. Var mı gelen?
Göremedim. Ben giden konteynere gelen yok herhalde.
Yok gibi. Tut sağlam yapalım, hemen alan tutuyor. Alanı verdi. Faktörün en arka evlerini alabiliriz şu an. Ama uçak nasıl geçti hiç fikrim yok. Daha silah bulamadım, öyle söyleyeyim. Anca sağlık çantası buluyorum şu an. Silah yok diyorum aslında.
SKS sistem var mı?
Yok kanka, nasıl?
I got supplies. I got supplies.
M4 lazım, AK lazım.
I got supplies.
6x 3x sistem var mı?
Alırım ikisinden birini. 6'yı da bana at o zaman.
Gel. 60 tane de şuraya şey 60 tane de şuraya şey. AK mermisi.
Alın
Form up on me. Form up on me.
Hadi gidelim. Hadi gidelim.
AK mermisi nerede?
Enemies ahead.
Ay kit atsana kanka. Aldım.
Ben de atayım mı? Yok mu hiç?
Ya var var aldım.
Al bir tane daha al.
Bir tane yeter.
Sal arabayı. Kanka mermim yok. Hadi hayırlı olsun. Vallahi ben yine çok endişeliyim. Bak orada fişek mi var yine? Abi ben orayı boş sanıyorum. Ne yapacağız? Nereye alacağız? Faktörün orası dolu. Ayarlayalım.
Kanka alan daha çok geniş. Gez böyle boş bulduğumuz evi kafalayalım bırakalım.
Ayarlayacağım. Yok, yemek falan yemeyeceğim. Yok.
Kırmızı ne istersin?
Sol. Şeyde bırakacağım.
Tamam iyi burası değil mi?
Hasta.
Sol tepe.
Hasta yani.
Burası güzel.
Kapısı açık. Buggy var lan hala.
Durayım mı ne yapayım?
Boş gibi lan. Dur dur.
Adam var, adam var, adam var, adam var. Solda kanka. Dur.
Bekle bak bekle.
Enemy down. Enemy down.
Candayım candayım candayım.
Tam bas canını. Bas canını
Sen
Tamam can
aşağı atladı.
çıkma çıkma candayım. Tam finish'i ver.
Enemy down. Enemy down.
Diyor. Aşağı atladı yine.
Burada aşağı atladı.
Enemy down. Enemy down.
Güzel.
Finish mi? Nice.
Aynen aynen.
Nerede durdu?
Nerede?
Enemies ahead. Enemies ahead.
Yok anlamadım.
Bir eve geçsene. Bak İlker nasıl gidiyorsun amına.
Gidiyor kanka önümde önümde.
Tarasana tarasana.
Dur bekle. Göreyim gördüm. Tara tara.
Nerede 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 nerede?
Kanka bayağı vurdum bayağı vurdum. Vur vur vur. Bekle.
Nerede?
Aşağı atladı. Çok iyi.
Vur vur bitir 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 bitirmeyi oyna.
Çok iyi.
Şurada kanka. Biri tepeye kaçtı sanırsın ya.
Loot alıyorum ben.
Ben yerde.
Enemies ahead. Enemies ahead. Enemies ahead. Enemies ahead.
Ev mi dolu?
Ya.
Ev mi? Ben o kahverengiyi alıyorum.
Kanka dondu.
Kanka oraya rush atabiliriz ya aslında da neyse ama.
Olur bekle olur bekle.
Aldırıyor mu şu an? Aldırıyor mu?
Nerede düşürdünüz?
Enemies ahead.
Hayır. Nerede düşürdünüz?
Enemies ahead.
Kanka düşürdüm şurada.
Enemies ahead.
Araya bir yere girdi çocuk.
Biri buradaydı.
Burası dolu mu emin?
Enemies ahead.
Burası dolu mu emin misiniz? Arka. Değil mi?
Yok be ben buradayım.
Yok tam öldü öldü öldü. Benim film geldi öldü.
Bitti.
Öldü. Kal evlerde kal.
Ölemez oğlum o kaçtı.
O diğeri de gitti.
Öldü diyorum kanka. Beşi geldi amına koyayım.
Bad Lux diye biri öldü kankam alana.
Tamam dur.
Bitti bitti. Alo betler bitti.
Tamam. Kastı. Evlere gelsenize bu kurban olduklarım. İki pembeyi alın be.
Benim yerim güzel.
Uğur gel buraya sen. Yanıma gel. Mami'yi tek sal. Mami tek oynasın.
Tamam. Tamam.
Sen Uğur sürekli benim yanımda kal. İlker sağ mal.
Tamam kanka.
İlker.
Ben çatıya çıkacağım dur.
Vallahi dahil olabiliriz aşağıya ya.
Vallahi bak. Aşağıyı var ya fena vurdu buradan.
Nerede onlar?
Benim sesi geldi.
Aşağı evlerde hemen.
Alıyorum ben şurayı.
Oraya mı? Kanka gerek var mı?
Tepemi arkam tut.
Açıyorum ben seni.
Ben oradan alırım. Basmaya geldi. Tepe geliyor bak.
İlker nerede vurdun siz?
Geliyor.
İlker nerede vurdun? Çabuk söyle. Bitireyim.
Nerede vurdun kanka? Nerede vurdun? Başka yere çıkıyor, başka yere çıkıyor, başka yere çıkıyor.
Sağdan araba geçiyor. Sağdan araba geçiyor.
Dur bekleyeceğim zaten.
Baştan bas.
O ya oynama oynama.
Gel.
Tamam. Ay, gerçi alan vermiş.
Durun oğlum bekleyin ya.
Arabayı alın gelin.
Gel gel gel. Vur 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 vur.
Geliyorum bekle. Geldim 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 geldim. Geldim.
Sola geçiyor araba. Sola geçiyor araba.
Tamam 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 tamam.
Araba önümüze çıkacak. Geldi önüm araba.
Böyle şey şimdi.
Durdu mu?
Bak bak.
Enemies ahead.
Araba değişiyorlar bak vursanıza.
Sıkayım mı? Kanka ne yapıyor?
Enemy.
Kanka. Lan adamlar açıkta bari. Kanka buradakiler açıkta.
Kanka dur dur geldim dur.
Kırmızı kırmızı.
Kanka dur. Vur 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 vur.
Açıkta kanka açıkta. Dur bekle takip edeceğim.
Vur vur.
Ama açıkta.
Aşağıları vurun, aşağıdakileri vurun. Aşağıdakilerin yeri çok kötü kanka.
Aşağıdakiler bizde mi çatışıyor şu an?
Hayır hayır,
Bize mi sıkıyorlar yani?
Hayır hayır hayır.
aşağıdakilerin yeri çok kötü ama.
Başkası çatışıyor. Bayıkları var onların bir sürü.
Bak İlker gitmene gerek yok, alandayız, gitme kanka.
Kulübede. Tamam. Düştüm lan. Tamam tut beni, beni tut beni.
İlker gitmeyin amına koyayım. Oğlum gitmeyin bak, burada evimiz var.
Kit alsana bana. Tamam tamam tamam. İlker kit salsana. Tamam kit sal. Attım. Oğlum hiçbir şeyim yok kask gerek ya.
Vur çatı, çatının canı çok az.
O öldü o da. Çatı öldü.
Çok iyi çok iyi çok iyi.
Tamam çok iyi.
Çok iyi çok iyi.
Solumuzu unutmayın. Alo, şurayı unutmayın.
Tamam.
Kanka kask gerek bok gibi benim ya.
Smoke gör, smoke gör, smoke gör, smoke gör.
Ya hayır ya, hayır dur bir dakika, alanı versin.
Smoke gör, dağı gör, dağı gör.
Acele etme kanka acele etme.
Nerede nerede nerede? Açık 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 vur, açık vur.
Info.
Kanka burayı vur.
Sola sola çık, sola çık, sola dön, sola dön, sola çık. Arkamız geldi.
Arka geldi, arka geldi.
Arkamız geldi. Arkaya fokuslansana. Arkaya fokuslan. Tam yerimiz iyi bak. Aynen bana da lazım. Bana da lazım.
Kanka mermi yok ki.
Adamlar geldi, adamlar geldi, adamlar geldi.
Geldiler lan.
Raşladı, raşladı, raşladı önümüz. Power'lı.
Dur bekle.
İlker Uğur. Çok iyi gel. Bana gel. Bana gel Uğur sen. Uğur sen bana gel.
Arka atıyor. Dur bekle arka atıyor kanka arka atıyor.
Uğur seri gel. Gel atacağım gel tamam gel.
Hallettim.
Gel bana. Mermi atacağım. İlker bana gel.
Al onları.
İlker bana gel.
Tamam. Finish.
Saldım. Saldım saldım saldım.
Koruyorum beni. Aşağıyı koruyorum.
Bir bok yok sikeyim.
Ev bizim, ev bizim kanka. Ev bizim. Sakin.
Kanka aşağıya biri baksın candayım. Allah için aşağıya biri baksın candayım. Aynen aynen İlker bak aşağıya.
Ben bir loot alabilir miyim?
Çok iyi, yukarıyı unutma. İndir kanka. Kanka indir candayım ben.
Nerede nerede nerede?
Mermi var mı? 556 mermi var mı?
Getirdim bekle getirdim dur.
556 alırım gel. Varım.
Getirdim bekle. Arka atıyor.
Kanka arka var, arka var, arka var. Yatıyorlar tepe.
Dur dur dur. Sakin oğlum ne yapıyorsun?
Bekle.
Dikkatli ol. Başlıyor bak Uğur. Vur vur vur.
İki baygın.
İyi, Uğur geldi arkanda. Uğur geldi.
Kal.
Önce rushlayan sen olma Uğur.
Ya yok gerek yok gerek yok. Sessiz ol.
Kanka göremiyorum nerede bu?
Benim loot'u lootla, benimkini lootla. Benim lootla, benim lootla bak. İlker. Al her şeyimi. Bas kitini.
Kanka adamlar nerede?
Aşağıda aşağıda.
Info verin lan.
Enemy down. Enemy down.
Çok iyi.
Aşağıda şurada kaldı.
Nerede?
Arkanda dikkat. Reloadla, reloadla. İlker, reloadla. İlker, reloadla. Mami'ye git, reloadla.
Bekle alacağım buradan bekle.
Neresi kaldı şimdi? Alo.
Bilmiyorum kanka. Dikkatli olun.
Aman şuradan ses geliyordu abi ya.
Şurada biri vardı ağaçta. Onu ne yaptınız?
Aynen kanka ayak sesi vardı burada. Kayboldu bir anda.
Tamam tamam o var. Son bir o kaldı.
Arabayla oynayın lan.
Sisin içinde. Sisin içinde büyük ihtimalle.
Bomba geldi önüne.
Arkayı tut. Ya da arkayı ben bakayım tamam size bakın.
Arabayla oynayabilirsiniz.
Tamam sisteyim o zaman.
Geldi o İlker. Çok iyi.
Çok iyi.
Arabayla oyna şimdi. Arabayla oyna.
Son bir.
Tek kişi arabayla oyna. Ya da bas bas tam bas.
Sakin ol lan. Sakin ol. Sakin ol. Tek kişi alo.
Adam ağaçta adam ağaçta.
Aç arkası. Bitti. Burası bitti.
Tekerler.
Bundan.
Burası bitti. Hadi dön Nuri. Kaç leş var oğlum? Kaç leş var? Kaç leş var?
Uf.
11, 13, 14 leş. <laughs>